Ya
Gelen göremedim.
Kanka. Amigo söylesene sorunu.
denetimli erişim Oğuz. Denetimli sen bir daha iyi anlatıyorsun lan, yapsana.
Kanka denetimli erişimin açık mı şu anda?
Denetimler için e, şu anda kapalı.
Tamam, denetimli erişimde telefonu şu an sessiz modda mı?
Bakayım. Aa, sessize geçmiş, özür dilerim. Tamam.
Affettim.
<laughs>
Sana demiyorum lan. Sen bir kaybol.
Küstüm.
Bir ay sonra gelirsin yanıma sürüne sürüne.
<laughs> Hadi bakalım.
Adam haklı. Adam haklı.
Lan oğlum ben Discord'a giremiyorum.
<laughs> Hadi sizi seviyorum.
Ne konuşuyorsunuz habire ya?
Can gelmeden kaçıyorum ben. Bu bana bir şey kitler getirir.
Batu çok fena şeyler konuşuyor.
Gelmezler ama gelmez daha. Bayağı saat var.
Gelmez mi?
Yok yok.
Ya
<clears throat>
Mod değilmişim.
arama kısmına Doch yazıyorum. YouTube'dan mezarcı Doch kavga, Doch kaostan ayrıldı mı, Doch nimet.
Kim ağzını?
<laughs>
Ya, ne, ne kadar izlenmişler?
Doch Cemre Solmaz, Doch sakinleş.
Oho!
Oğlum size ş- alo size zıplaya zıplaya adamlar geliyor ha. Şş. Etrafınıza bakıyorsunuz mu?
Gelsinler birader.
Watch out!
Yo arabayı falan
Zıplatırız kardeşim, nerede hani?
Neredeler?
çok pis ışınlanıyor. İki baygın.
Neredeler?
Lan işaret kaç tane
Watch out!
İşaret
işaretleyeyim?
atmıyor ki ya, gördüm şurada.
İki baygın.
Gördüm.
Düzelecek chat, düzelecek.
Bir dakika.
Başka var mı orada?
Var.
Bot bot onlar hepsi bot ya.
Ulan İlk defa bu kadar bot geldi Cihan abi yokken ya.
Bunlar bayıldı ha, haberiniz olsun.
Of. Ya amigo. <laughs> Kaç kilim var amigo?
Ne var be? dört beş falan olacak herhalde.
Tam önümüz.
Ayak sesim vardı.
Düzeldi, düzeldi, düzeldi bu arada Doch.
Düzeldi mi?
Vallahi bilmiyorum. Kapı açıldı
Düzeldi mi abi?
Düzeldi.
sadece.
Hadi ben kaçıyorum. Öpüldünüz.
Hadi abi görüşürüz.
Görüşürüz kanka.
O ödümü bokuma karıştırdın, düzelmedi dedin ya.
Ya
Ne bileyim geç düzeldi be. Hadi bye.
Hadi
nasıl siz
Görüşürüz
bye.
istediniz lan bunu?
kankacığım, Allah'a emanetsin.
Siz istediniz lan bunu.
Sakinleş.
Kankalarla tatildeyim.
Dört isteyen yok değil mi? Attım ben bunu.
T'de drop var.
Önümüzde adam.
Bot değil.
Yemin ederim köpek gibi vurdum herife. Bot değil bu arada.
Aldım ki aldım aldım.
O adam yukarı doğru koştuğuna göre arkadaşlar da yukarı doğru koşuyor.
Kanka Livik attık bir maç.
<coughs>
Öldük. Hileye. Sonra Ali geldi. Eren geldi girdik. Lan.
Arka.
Üç katlı tepesinde. Aa buggy araba çıkıyor.
Araba gitti şeye, kiliseye. Kiliseye.
Gerçekten bütün mermiler havada mı kalıyormuş?
Üye, üye modunu açsana oğlum.
Abi orada bir bug oluyor, açılmıyor ya.
Bir dakika. Bir dakika. Yakın.
Sessiz olun. Altımızda.
Şurada biri bayıldı.
Watch out!
Kilise var. Kilise de var, dikkat edin. Senin işaretlerin bize gelmiyor kardeşim.
Kelime aldım.
Kiliseye gitmedi mi?
Kilise devam etti. Kalmadı bence.
Bence de kalmadı. Görünmüyor şu anda. Arabaya gel abi o zaman.
Benim bir mermi almam lazım. Bunda da hiç yokmuş anasını. Neyse.
Bum.
Bir an korktum, mikrofon kapalı çektim sandım ya. Açıkmış. Çok korktum. O başına hiç geldim öyle.
Geldi abi.
Benim de geldi. Ama bir de şöyle düşün. Düz M dört yüz, M dört yüzü e, fullüyorsun ve bir kere fullüyor.
O videoda ses yok.
O videoda ses aynen öyle.
Önünüze bakın bakayım bu taraflardan gelen giden var mı? Biri bir ateş
Red Zone
Şeye
etse ya.
oynuyorum.
red zone.
Bir ateş edin bir mermi. Heh, teşekkür.
Şurada.
Önümüzdeki araba.
Döneceğim, durmayacağım ona göre. Etrafa bakın. Var mı bir şey?
Arka tarafta boşlukta. Şurada taş şuradalar, şunun içindeler.
Neyin işini işaretliyor? Oo!
Allah Allah.
Gir.
Şey ya, Toki Toki.
Vallahi Allah'tan çarpmışsın.
Ben girmiyorum oraya bu arada, korktum.
Korktun mu?
Alanın içinde. Yeri tam anlamadım ki, boşluk dediği yer neresi?
Toki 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 Toki.
Tokyo ortası, Tokyo ortasını diyor.
Ya hadi bir bit artık be. Korkumdan giremedim ya.
Buralarda açılmış ya da bot geçmiş.
Yukarıda durabilirsin. Yukarıda kalır gireriz. Bir tık daha, bir bir daha ileride. Evet, kompa atsana kanka.
Bıraktım buraya.
Alev gizleyen otomatik var burada.
Ben attım yanlış mı?
Çatı kapı açık.
Açık da dışarı çıktılar kanka. İçeride şurada.
Şunun içinde.
Marked a location.
Poposunu görüyorum da.
İşaretler gözükmüyor.
Helal.
Bakıyorum ona geçen var mı diye. Devam edin. Koş.
Koşuyorum.
Geçti.
Camdaydı.
İkinci kat. İkinci kat sol. O bombaya nasıl düşmedi ya?
Oraya bir bomba, oraya bir bomba. Tam oraya bir bomba sisin içine.
Bombam yok. Oğlum siste gözükmüyor bende. Niye ya?
Bende de gözükmüyor.
Ha göz gördüm.
Bombayı attım. Girme sakın o odaya. Bu o odaya girme, o odaya girme.
Düştü bombaya.
Tamam.
Patlayacak.
Temiz.
Tamam gir.
Helal.
Eline sağlık. Herhalde şey ismi söyle.
Tamam, burada içinize yarayacak yaramayacak her şey var burada.
Bu ne lan?
Her telden.
<coughs>
Hem de önden gitti.
Ama, ama beni bir sal, ama beni bir sal. dört x attım bu arada buraya.
<laughs> Gandırmışlar diyor seni.
Ya ben burada duruyorum bu arada ya.
Aynen kandırmışlar.
Buraya gelecekler zaten.
Okey. Şu an donma yok değil mi? Yok. Aynen. O muhabbete bakarız sonra yine.
Benim altı x'im mi yere atılmıştı dropta?
Aynen aynen.
Büyük.
Yerde bir altı x gördüm.
Gazi versene, A V M'm var.
Yok kanka.
Gel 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 bendeymiş.
Gördüm dedim.
Kaptan versene.
Gel gel ile gel.
Almadım ben.
Araba buggy.
Marked a location.
Nerede?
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 İşaretliyorum. Bir daha işaretledim.
Marked a location.
Görmüyoruz ki senin işaretini.
Burada kaldı. Evde kaldı evde.
İşaretlerin görünmüyor senin.
Ya şu.
Tamam.
Enemies ahead.
Benim burada açım yok.
üç, iki, bir.
Çık odadan.
Olmadı.
Üst kata mı çıktı?
Evet.
Evet şu anda öyle.
bir yedi. iki yedi.
Yere yattı.
Burak'ı görmeden iki demeç attım ya lan.
Gel abi arabaya, seri gel. Seri gel, basalım orayı.
Adam diyecek kesin hile bunlar.
Basın. Ha, M on altı kullanıyor. Bas abi.
Gazi gel.
Bas, beni alma, beni alma, beni alma. Bas. Korkutacağım ben onu burada.
Bombam yok benim.
Bomba çekiyorum. Çektim.
At düz gittim. Sokamazsan ölürüz.
Allah seni kahretmesin.
Adam adam! Ama çok geriye sıçradı.
Hadi.
Ulan ahmak ya. Ulan ahmak ya.
Lan lan lan.
Lan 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 lan.
Ha.
Tut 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 tut. Helalsin.
Ya ben alıyordum, tam görmüştüm o çocuğu.
Tutamıyorum lan. Ha.
Direkt öldü mü?
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar.
Ha.
Seni köyünün yağmurlarında öttürürüm, öttürürüm.
Alma.
Tamam.
Bak ya anında çöktü ya dike.
Bu hayatta hızlı olacaksın kardeş.
Amigo neredeyken neredeydin?
Arkanda motor, bana bak. Sessiz ol.
Ne var sende?
Arabaya gel abi.
Yanıma buggy, buggy, buggy.
Arabaya gel.
Size geliyor.
Gel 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 araba gel araba gel araba gel.
Aha.
Işınlanarak geliyor. Size geliyor.
Çok güzel.
Hadi be.
Gel abi arabaya.
Motor san. Motor sesi diye aldım ben onu, buggy'ymiş.
Benim yine yelek kask paramparça oldu. Ben her oyun paramparça oluyorum ya.
Vallahi full setim var. Demeç bile yemedim bu.
Paramparça.
Oo.
Oh. Paramparça. Tamam yeter bu kadar.
Ee, burada adam önümde. Şurada.
Nerede lan?
İşaretini söyle.
İşaretliyor. Şimdi işaretledim yanımızda yani. Onun arkasında. Satayım. Orada.
<laughs>
Yavaş söyle, yavaş.
Sakin, sakin Gazi, sakin.
Ali yavaş birazcık sanki.
Aynen.
Sanki bir tık yavaş olmalısın yani.
Yavaş.
Bak.
Anası sat, sat, satayım ya ama sattım gitti.
Korktum anasını satayım ya.
Adam önümde.
Yürü bir, bir anda çıktı ya.
Önümde düşman.
Nerede?
Hain düşmanı al sana bombe. İşaret.
Düştü. Bozkırı köyünün yağmurlarında yıkadım.
Şurada
Marked a location.
Şurada.
bir headshot'ı var.
Şurada.
Yine işaret yok. Ah geldi.
Ama üç kaskını yiyeyim ya.
Nerede? Kulübe içi mi?
Şurada mı?
Watch out!
Şu kulübe içinde de mi var? Kayada var. Kulübenin sağındaki kayada var. Bir tane bak zıp- zıplıyor.
Şey, dışındaki otta. Kulübenin arkasına geçti biri.
Alana öldü. Bir tane daha var.
Ya yeter artık ya. Bu ne oğlum?
Hmm.
Elinize sağlık.
Elinize kolunuza sağlık. Hadi bakalım.
Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, yirmi üçünde askerliğe teslim olacağım. Elimden geldiğince video stoklamaya çalışacağım ama şu an bir stoğum yok açıkçası. En kötü yirmi üçünde bir veda konuşmasıyla bir video sallarız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.